Ne oldu, bir sıkıntı mı var? <laughs> Güzel soru. Tak. Ya kesinlikle evet. <laughs> Ben anlatmayayım daha fazla. Bu da çok yanlış bir tabir oldu. <laughs> Yanlış anlayacaklar beni, değil mi? Merhabalar, ben Recep Usta. Kardeşlerim YouTube kanalının sorularını cevaplamak için buradayım, sizlerleyim. Gelin başlayalım. Berk ile benzer yanların var mı? Güzel soru. Bazı özelliklerimizin temeli bence benziyor. Mesela Berk'in de genele hitap eden amacı güç. Recep olarak benim de genel amacım güç. Ve buna ulaşabilmek için, hedeflerimize ulaşabilmek için ikimiz de elimizden geleni yapıyoruz bence. Berk'in en çok hangi huyunu, özelliğini seviyorsun? Evet, Recep olarak yapamadığım şeyleri Berk olarak yapabiliyorum bazen. Yani onun saçma sapan diye tabir edilebilir bazı insanlar tarafından da olur olmaz yerde gülüşleri, bazı ciddi olayları dalgaya alması falan günümüzde yapabileceğimiz şeyler değil, herkesin yapabileceği şeyler değil bence. Yani ben Recep olarak günlük hayatımda yapmakta zorlanıyorum bazen. Ama yapmak da istiyorum. Yani bazı ciddi olayları dalgaya almayı ben de istiyorum. O yüzden Berk'in en çok sevdiğim yönü bu olabilir. Berk'in en çok sevdiğin repliği ne? Bence kesinlikle bu tatlımlar, bebeğimler. O bebeğim deyişi, o bebeğimi ne bileyim Berk'te bebeğim demek çok hoşuma gidiyor. Bebeğim ve tatlım replikleri olabilir. Setin en düzenlisi. Vallahi hepimiz düzenliyiz ya. Öyle bir taraflara bir şeylerimizi bırakmıyoruz. Karavanımız düzenli genelde. Hepimiz öyleyiz ama ben Recep diyeyim, kendimi diyeyim setin en düzenlisi diye. En gecikeni diye birisi yok bu arada. Herkes çok nizami çalışıyor ve anında set saatinden erken geliyor genelde herkes. En tez canlısı enerji bakımından bence Cihan Şimşek'in enerjisine yetişmek için biraz kendimizi zorlamamız lazım. Kardeşlerin var mı? Onlarla aran nasıl? Ailenin aşarı çocuğu musun?